Arkadaşlar selam. Bugün şu bizim meşhur avukatın dizisini bir değerlendirelim, konuşalım dedik. Breaking Bad bayağı arkadaşların alakasını çekti. Şimdi bu avukat dizisine biraz bakmak istiyorum. En başta da kendisi hakkında ne düşündüğümü söyleyeyim. Saul acayip bir adam. Yani iyi niyetli mi diyeyim, çakal mı diyeyim, kötü niyetli mi diyeyim bilemiyorum ne söyleyeceğimi. Aslında özünde iyi bir adam. Bütün travmaları bunun çocukluğuyla alakalı. Abisiyle alakasıyla, ailesiyle olan alakaları. Bunu biraz değişik bir adam yaptı. Ama kesinlikle kötü bir adam değil. Tuhaf şeyler yapıyor ki hani iyi bir şey yapacağım derken batırıyor. Öyle düşünüyorum. Bazen de bile bile yaptığı saçmalıklar da oluyor. Ama şöyle bir insan olarak nasıl biri dersek filmdeki karakteri kurnazlık yapmaya çalışan, aslında iyi olan ama ara sıra dediğim gibi batıran bir tipi var. Ama genel olarak fena birisi değil. Zaten sonunda yapacağını yaptı. Yani hak ettiğini de buldu. Aslında o duruma düşmeyebilirdi. Kendisi her zaman olduğu gibi yine çeşitli ikilemler yaşayıp o hale geldi. Ama şöyle bir değerlendirmeye bakarsak genel olarak Saul fena bir adam değil. Ben onu burada büyük ihtimalle buraya koyuyorum, A'ya. Gelelim Mike'a. Mike'ı daha önce zaten Breaking Bad'de anlattıydım. Mike yaptığı işler kötü. İyi, anladık. Doğru bir işi yok ama bir sefer kesinlikle ailesine son derece bağlı. Daha önce de dediğim gibi torunu için her şeyi yapan, gelinine sahip çıkan, kendisi için aslında hiçbir şey istemeyen, hep onlar için uğraşan bir adam. Onun için bu dizide, avukatın dizisinde ben bunu her zaman olduğu gibi yine kötü kabul etmiyorum ve onu da alıyorum, Saul'un yanına koyuyorum. Şimdi gelelim Saul'un sevgilisi Kim'e? Kim bana göre hiçbir kadının yapmayacağı şeyleri yapıyor ve onun yerinde başkası olsa herhalde bu adamla iki gün bir arada duramaz. Onun için Kim baştan sona sonuna kadar Saul'un arkasında durup ona her türlü iyiliği yapıp ve onun kahrını çekip her şeyini affeden müthiş bir kadın. Bana göre onun yeri her zaman ve her zaman en baştadır. Ben böyle düşünüyorum. Ondan sonra geleceğimiz karakter Nacho. Nacho'ya dizinin başından sonuna kadar her bölümde kızarak baktım, kızarak seyrettim. Yani senin hazır babanın kurulu bir düzeni var. Orada çalışıp da adam gibi o işi büyütüp para kazanmak yerine saçma sapan şeylere girip bütün ailesini mahveden bir insan olarak bakıyorum. Tamam, duygusal tarafları var, iyi tarafları var. Bazen çok iyi bir insan olarak da karşımıza çıkabiliyor ama neden böyle bir şeye bulaşıyorsun? Üstelik sen tek başına birisi değilsin. Bu işlere giren adamlar genelde tek olmaları gerekir. Ailesi, çoluğu, çocuğu, babası bilmem ne.
Göz önünde olan insanların bunu yapmaması lazım. Bunu da kendisi gayet iyi biliyor aslında. Ama yine de kendine hakim olamıyor. Herhalde para kazanmak şeyi ağır basıyor. Gidiyor bu adamlarla birlik oluyor. Ondan sonra da zaten babasını falan düşürdüğü durumları biliyorsunuz. Yani aklı selim bir insan bunları yapmaz. Üstelik senin o koskoca kartelde sen devede tüy bile değilsin. Yani seni bir an evvel yok edebilirler. Seni adam yerine bile koymazlar. Ki onlar en baştaki adamları bile yeri geldiği zaman bir anda harcayabiliyorlar ki sen yani tam onların göbeğinde babanla beraber adamı da zor duruma düşürüp saçmalık yapıyorsun. Ondan sonra da zaten işlerin rast gitmiyor maalesef. Onun için seni çok akıllı olarak kabul edemiyorum. Yanlış yapıyorsun. Ben seni burada D'ye alıyorum maalesef. Gelelim Saul'un abisine. Ben bu adamı ta başından sonuna kadar nasıl bir karakter olduğunu çözemedim. Yani kardeşini seviyor mu? Sevmiyor mu? Onun geleceği için bir şeyler feda ediyor mu? Etmiyor mu? Ya ama benim gördüğüm kadarıyla yani kardeşinin bu tür anlattığım gibi saçmalıklarını da bilerek hep ortalığı bulandırdığını düşünüp belki de kendi kariyerini de zedeleyeceğini düşünüp bence kardeşine haksızlık yapan bir adam. Yani onu yanına alıp belki ondan daha çok ilgilenip belki yola sokabilirdi. Ama nedense hep böyle bir ön yargıyla yanaştı Saul'e. Belki de Saul'ün öyle olmasına sebep abisidir. Onun da etkisi vardır. Yani ona öyle davranmasa belki Saul onları yapmayacak. Bu arada tabii ailesinden bahsettim demin. Ailesi de çocukluğundan beri Saul'u biraz kayırmış. Dolayısıyla abisinin geçmişten dolayı çocukluktan bu yana ona karşı bir kıskançlığı da var. Yani o daha çok başarılı olur diye de korkuyor aslında. Ve maalesef bir çuval inciri berbat ediyor. Her ikisi de bu işten çok zararlı çıktılar bildiğiniz gibi. Onun için ben onun abisini de E'ye koyuyorum. Yani bunu hak ediyor bu, kusura bakmasın. Şimdi gelelim Gus'a. Gus, Breaking Bad'de de epeyce anlattık Gus'ı. Ben Gus'ı bu grup içerisinde tutuyorum. Tamam, yaptığı bir sürü hikayeler var. Yani Salamancaları devre dışı bırakıp kartelin en başına oynayan bir adam. Hector'u da bu hale getiren o. Nacho'yu ayarlayıp ona ilaçlarını değiştirip kriz geçirten, ondan sonra felçli kalmasına neden olan o. Aynı şekilde fakat kartele de öyle görünmüyor. Kendi yaptığını hep kamufle edip sanki Hector Salamanca'ya yardım eder gibi falan, işte o felç geçirdiği sahnede koşuyor, yardım etmeye çalışıyor falan. Aslında yapan kendisi. Tabii o da çok yanar döner bir adam ama ben Gus'ı bu kartelin en dik adamlarından biri olarak gördüğüm için Gus'ı tutuyorum. Ama burada Gus'ı nereye oturtacağım derseniz o da şöyle Mike'ların yanında yerini alsın Saul'la birlikte. Gelelim Lalo Salamanca'ya. Lalo Salamanca, biliyorsunuz Salamanca ailesi genelde psikopat, acımasız, her olaya şiddetle dalan, laf dinlemeyen falan bir yapıya sahip bir aile. Ama burada Lalo Salamanca biraz daha düzgün görünüyor hal ve hareketleriyle. İnsanlarla olan ilişkileri hep iyi başlıyor. Hep yumuşak başlıyor. İnsan ilişkileri biraz daha iyi. Hani eline satırı alıp dalmıyor hemen. Ama kendisi de o psikopatlığı taşıyor. Salamancaların psikopatlığını. Bir sefer amcasını müthiş seviyor ve Gus'ın yaptığı her şeyi biliyor. İntikam almak için de elinden geleni ardına koymuyor. Ama şeyi yok mu? O genlerinde o yok mu? Psikopatlık var. Kendi çiftliğinde yanında çalışan adamı bağırta bağırta öldürüp onun yanına yerine geçmekten tutun. Bir sürü şey sayabilirim size. Ama ne kadar kurnazlık yaparsa yapsın, nasıl olursa olsun yine geliyor Gus'a mağlup oluyor. Onun için onun biraz daha bu psikopatların arasında biraz daha düzgün davrandığı için onu belki C'ye koyabilirim. Şimdi gelelim bizim hani felçli melçli bakmam yanımda olsa boğarım dediğim Hector Salamanca'ya. Bunu tabii daha önceki dizide anlattık nasıl bir yaratık olduğunu ama burada tabii felç geçirmeden önceki hali de var. Orada benim en çok üzüldüğüm bir yer var. O da şu. Gerçekten o karteli bugünlere getiren, yani Gus'ın olduğu zamanlara getiren, büyük emek veren bir insan Hector Salamanca. Ve göz göre göre bu yaptıkları hiçe sayılıp Gus'ın daha ağır basması onu müthiş yaralıyor tabii. Buna isyan ediyor. Zaten anormal bir adam, psikopat bir adam. Böyle olunca iyice çileden çıkıyor. Ve zaten zararı da kendisine dokunuyor. O sinir, o hastalık onu felçli hale getiriyor. Ama neresinden bakarsanız bakın, bütün kartellerde olduğu gibi Hector Salamanca da o kartellerin içerisindeki insanların en dehşet vericisi, en psikopatı. Yani onun ben her iki dizide de böyle insancıl bir tarafını göremedim. Ya insan bir gün güler veya birisine hoş bir şey söyler değil mi yani? Hep adam manyakça gezmez bir insan. Bunun hayatı manyaklık üzerine kurulu. Yani doğru bir günü yok adam. Ya birinin kafasına sıkacak, ya birine birini öldürtecek, boğduracak. Böyle bir acayip bir insan. Onun için ben bunu sıralamaya bile almak istemiyorum ama filmi sürükleyen adam bu işin şey tarafı. Şöyle en aşağıda yerini alsın Hector Salamanca. Bana göre öyle bir adam. Bu arada Hector Salamanca'yı oynayan aktör de maalesef ölmüş. Allah rahmet eylesin. Filmlerde eksikliği hissedilecektir bu tür dizilerde. Onun yerine biri çıkar inşallah da. Zannetmiyorum gerçi o surat, o tip, o ifade, o oyunculuğu vallahi yapacak adam azdır diye düşünüyorum. Bunu yapabilmen için gerçek hayatta da biraz manyak olman lazım diye düşünüyorum. İnşallah biri çıkar dediğim gibi. Arkadaşlar bir de belki dizide genel olarak baktığımız zaman rollerin dağılımına çok önemli bir karakter değildi ama yaptığı iş önemliydi. Biliyorsunuz bir Ziegler vardı, Alman mühendis. O yer altındaki teşkilatı kurmaya çalışan adam. O adama hayretle bakıyorum. Ya be geri zekalı adam. Sen bunların kim olduğunu biliyorsun üç aşağı beş. Karınla görüşmek için falan böyle numaralar yapmaya gerek var mıydı? Ya bunların seni affetmeyeceği belli. Aldın bir işi, yap, sana baştan söylediler. Mike söyledi sana. Oğlum insan gibi davran, bitir bu işi. Al paranı git. Sen ikide bir de karımı göreceğim, yok bilmem yalan söyleyip otele gidiyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Yani dizinin en geri zekalı adamı olarak düşünüyorum bunu. Çünkü bir adamın böyle yapması, yani öleceğini bile bile insan bir şey yapar mı? Bir de yaşamak istiyorsun üstelik yani. Karımla şöyle yapacağım, böyle yapacağım, işte para kazanacağım, seyahate gideceğim. O zaman adam gibi dursana. Manyak mısın yani? Ne oldu sonra? Seni de alıyorum Ziegler. Hector Salamanca'nın yerine koyuyorum. Yanına. Niye? O manyak psikopatın teki. Sen de ondan aşağı manyak değilsin. Çünkü yani ya çok cesursun ya geri zekalısın. Onun için seni de buraya koyuyorum. Arkadaşlar diğer tabii Saul dizisinde bir sürü yan karakter var. Ama onların hepsi işte bu Ziegler gibi falan. Bir koruma var. Birkaç tipleme daha var ama onlardan fazla bahsetmenin alemi yok. İşi sürükleyen bunlar zaten. Bu şurada 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani 8-9 kişi almış götürmüş filmi, diziyi. Ve ben şuna inanıyorum. Bu iki dizi, Breaking Bad ve bu, kolay kolay yeri doldurulamayacak diziler. Yani ve aynı zamanda seyreden insanların aklının bir köşesine yerleşip yaşadıkları süre boyunca hiç akıllarından çıkmayacak bir dizi. Yani şey gibi söyleyeyim mesela, efsane dizi Game of Thrones gibi falan. Gerçekten güzel diziler. Zevkle seyrettik. Ha bir daha seyrederim belki oturup. Ama bir şeyin ilki daha tatlı oluyor. O bizim hayatımızda artık bir yere oturmuş iki dizi olarak kabul ediyorum. Bazı sıralamalar size uymamış olabilir ama ben de bu kadar yaşadığım süre içerisinde gördüğüm, yaşadığım olaylardan ders alarak, onlarla karşılaştırarak böyle bir sıralama yaptım. Başka türlü düşünen arkadaş varsa da başımız üstüne tabii. Bu benim fikirlerim. Sevdiyseniz ne ala. Hepinize sevgiler. Görüşmek üzere.